Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu bir düşünce ekersin. Bir düşünce ekersin ve sonunda ne olur biliyor musunuz? Bunu en sona saklayacağım. Ama düşüncelerimiz, yaptıklarımız kaderimizi belirliyor arkadaşlar. Bununla ilgili farklı farklı paylaşımlar var. Bunlardan biri Gandhi'nin arkadaşlar. Der ki söylediklerinize dikkat edin, düşüncelerinize dönüşür. Düşüncelerinize dikkat edin, duygularınıza dönüşür. Duygularınıza dikkat edin, davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklarınıza dönüşür. Alışkanlıklar değerlerinize, değerleriniz karakterinize ve karakteriniz de kaderinize dönüşür. Bakın ağzınızdan çıkan her şey günün sonunda karakteriniz ve kaderinize dönüşür diyor. İsra suresi 13 ne diyor? Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Bakın, ah benim kaderimmiş deyip bekleme diyor. Bu kaderini senin çaban belirli diyor. Ama dün okuduğum ve bugün az öz paylaşmak istediğim ana konu arkadaşlar Ralph Waldo Emerson'ın sözü. Bir düşünce ekersin, bir eylem biçersin. Bir eylem ekersin, alışkanlık biçersin. Bir alışkanlık ekersin, karakter biçersin. Ve bir karakter ekersin, kaderini biçersin diyor. İşte arkadaşlar, eğer kaderinizde doğru şeyleri biçmek istiyorsanız önce doğru düşünce ekmek, sonra doğru eylem ekmek, sonra doğru alışkanlık ekmek ve sonra da bir karakter ekmemiz lazım. Bugün az öz, saatlerce bu cümle üzerine düşünebilirsiniz. Bir daha okuyorum. Ralph Waldo Emerson'dan. Bir düşünce ekersin, bir eylem biçersin. Bir eylem ekersin, alışkanlık biçersin. Bir alışkanlık ekersin, karakter biçersin. Bir karakter ekersin, kaderini biçersin. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve doğru düşünceler ekip kaderinizi doğru şekilde biçimlendirebileceğiniz harika bir gün diliyorum. Ben Ziya Şakir Yılmaz. Doğru düşünce ekip, doğru şeyleri biçen insanları çok takdir ediyorum.